Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KURAN ÇALIŞIYORUM programımıza devam ediyoruz. Bakara suresinin 271. Ayeti kerimesini çalışıyorduk. Ve in tuhfuha ve tu'tuha el fukara'e fehuve hayrun lekum. Bu ifadeye geldik. Yani o sadakayı gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır mealinde o cümle. Baştaki vav atıf harfidir. İn ise şart harfidir ve aynı zamanda cazimdir, yani cezmedicidir. Tuhfuha bu fiilun mudari'undur ve bunun kökü neydi? Şöyle bakalım. Bunun kökü hafeyedir. Hafeye yani gizlemekten geliyor. Onları gizler manasında. Evet, tuhfuha dedik. Peki fiilun mudari'un meczumun ve alametu cezmihi hazfun nun. Cezim alameti sonundaki nunun düşmüş olmasıdır. Vel vavu içindeki vav ise damirun muttasılun fi mahalli ref failun ve ha sonundaki ha damiri ise damirun muttasilun fi mahalli nasb mef'ulun bih ve tu'tuha ve onu verirseniz. Buradaki vav yine atıf harfidir. Ve tu'tuha mislu tuhfuha onun gibidir aynı. Gayre ennehu bu yalnız ne yapıyor? Nasaba mef'uleyni iki mef'ulü nasb ediyor. El evvel damiru ha, birincisi buradaki ha damiri, ikincisi ise ve sani el fukara'e. Fukara'e de bunun nesi oldu? İkinci mef'ulün bihi oldu. Bu ha birinci mef'ulün bih. Fehuve buradaki fehuve'nin başındaki fe rabıtatun lil cevap. Cevabın başında gelen fe'dir. Ve huve ise damirun fi mahalli ref, ref mahallindedir müpteda olarak. Hayrun haberul müpteda, müptedanın haberidir ve merfu'dur. Lekum car ve mecrurdur. Müteallikani bi hayır, oraya müteallıktır. Ve cümletu in tuhfuha, bu cümle la mahalle leha minel irab, İrab'tan mahalli yoktur. Ma'tufetun ala cümleti istinaf evvel ayet, yani başındaki o cümleye matuf olduğu için istinafiyedir. Ve cümletu tu'tuha mislu tuhfuha fehiye matufetun aleyha, o da oraya matuftur. Ve cümletu fehuve hayrun lekum fi mahalli cezim, cezim mahallindedir. Cevabı şart olduğu için.
Ve yukeffiru ankum min seyyiatikum ve sizin kötülüklerinizi örter. Baştaki vav istinafiye içindir veya atıfedir. Yukeffiru ise fi'lun mudari'un merfu'undur. Vel fail bunun içerisindeki müstetir zamirdir. Takdiri hüvedir. Ey Allahu Teala, yani Allahu Teala örter. Evil ihfa veya o nedir? İşte gizlemektir. Yani o gizlemek sizin günahlarınızı örter şeklinde. Ankum bu car ve mecrurdur ve müteallikani bil fi'li kablehu öncesindeki fiile müteallıktır. Min seyyiatikum kötülüklerinizi örter derken fihi selâsetu akval, bunun hakkında üç görüş vardır. Buradaki minin lit teb'id için olduğu, yani kötülüklerinizden bir kısmını örter. Ey bazı seyyiatikum ve ala hâze takdir, bu takdire göre yekunul mef'ul mahzufen, mef'ul mahzuf olur. Ey şey'en min seyyiatikum, yani burada bir şey'en takdir edilir ve yekunul car vel mecrur müteallikane bi mahzufin sıfatın lil mef'ul. Yani bunun mahzuf sıfatına müteallik olur. Ve huve re'yü Sibeveyh. Bu Sibeveyh'in görüşüdür. İkincisi min harfi cer zaittir. Ve hâzâ mezhebul Ahfeş. Bu da Ahfeş'in görüşüdür. Ve zekerehu İbn Atiye anit Taberi eydan. Taberi'nin de böyle söylediğini İbn Atiye zikretmiştir. Ve hatta hâzâ rey, ancak bu rey hatalıdır. Ve ala hâzâ takdir yekunul mef'ul seyyiatikum. Bu durumda mef'ul seyyiatikum olur. Fehuve mecrurun lafzan mansubun mahallen. Yani lafzan mecrur, mahallen mansup olur. Üçüncü görüş min harftir yufidu sebebiye. Sebebiyet ifade eden harftir. Ey min ecli zunubikum şeklinde günahlarınızdan dolayı. Ve da'afehu semin. Semin bunu zayıf gördü ve tebi'a fi hâzâ ve bu konuda Şeyhuhu Ebu Hayyan da ona tabi oldu. Vel kaf fi mahalli cer bil idafe. Ve kaf ise nedir? Cer mahallindedir izafe ile. Peki ve cümletu yukef ve yukeffiru ankum fiha ma yeli. Bu cümle hakkında da şu görüşler vardır. El cümletu haberum mübteda mahzuf. Cümle mahzuf mübtedanın haberidir. Ey ve huve yukeffiru şeklindedir. Ey yani Allah evil ihfa. Yani Allah örter veya işte gizlemek, günahlarınızı örter. Ve yahtemilu en tekunel cümle, bu cümlenin müsteynife olması da muhtemeldir. La mevdi'a leha minel irab. Bu durumdan irabtan mahalli olmaz. Ala takdiri sabik ev bidunihi. Önceki takdir olsun ya da olmasın. Ve yahtemilu en tekunel vav. Buradaki vav'ın işte Ne yapılması da muhtemeldir. Atafet cümlete kelam ala cümleti kelam. Yani bir kelamı başka bir kelama atfetme ihtimali de vardır. Yani atıf olarak gelmesi. Kale Ebu Hayyan dedi ki ve yahtemulu en yekune ma'tufen ala ma ba'del fa. F'den sonrasına atfedilmiş olması da muhtemeldir. İz çünkü lev veka'a mudari ba'daha sonrasında muzari gelirse lekâne merfu'an merfu olacaktır. Ke kavlihi ve men ade feyentekimullahu minhu. Kim dönerse Allah ondan intikam alır şeklinde. Kale Şihab dedi ki ve kavluhu ala ma ba'del fa ila ahir. Yani bu cümle diyor fil keşşaf. Keşşafta vechun ahir başka bir yöndür. Ve huve ennehu merfu'un ma'tufun ala mahalli ma ba'del fa. Yani f'den sonrasının mahalline atfedilerek merfudur denmiştir. Gıyle denildi ki yani enne mecmu'el ceza yani o cezanın kümesi ve huvel fa ma'a ba'deha meczumun yani f ve sonrası nedir o? Meczumdur. Ve ma ba'deha vahdeh merfuun. Ama sonrası tek başına merfudur denmiştir. İz la eseril amil fihi. Çünkü onda amilin eseri olmamış olur. Vallahu bima ta'malune habir. Muhakkak ki Allah yapmakta olduklarınızı haber alandır. Tekaddeme irabu misliha fil ayet 234 min hâzihi sure. Yani bu surenin 234. ayet kerimesinde bunun irabının misli geçti dedi. Evet, burada vav istinafiyedir, Allahu lafzı celaldir, müptedadır, merfudur, ref alameti dammedir. Bima car ve mecrurdur, ma ismi mevsuldür, ta'melune sıla cümlesidir, ma'nın sıla cümlesidir. Kendi içerisine baktığımız zaman merfudur, ref alameti nunun sübutudur. Vav burada muttasıl zamirdir, faildir. Habir ise burada haberdir, merfudur, ref alameti dammedir gibi irabını yapmış. Peki demek ki orada hani aynısı var. Bazen bu kitapta dediğimiz gibi yani daha önce verdiği bazı irapları tekrar verme ihtiyacı duymuyor. Zaten çokça benzeri ifadeler geldiği için tekrarlar fazlaca var. O yüzden de herhalde biraz ne yapmış oluyorlar? Tekrarlardan kısmış oluyorlar diyeceğiz. Ve bu çalışmayı dedik ya nahiv konularını iyice öğrendikten sonra takip edin diyoruz. Yani herkes için belki faydalı olmayabilir.
Kur'an-ı Kerim ile ilgili, bakın bu İrab'la ilgili nasıl ki fıkıhta mezhepler varsa, fıkıhta farklı görüşler varsa, İrab'da da farklı görüşler var. O yüzden burada farklı görüşleri de veriyor bu eserde. Detaylı bir çalışma dedik. Okumaya devam edeceğiz. Diğer ayet-i kerimeyle inşallah buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.